Efendim, Ankara'nın Çubuk ilçesinde düzenlenecek Uluslararası Turşu ve Kültür Festivali için hazırlıklar sürüyor. 8 Eylül'de başlayacak festival için çeşit çeşit turşular kuruldu. Kavanozların içine dilek kağıtları da yerleştirildi.
Salatalıklar toplandı, sarımsaklar soyuldu. Bu yıl 15.si düzenlenecek Uluslararası Çubuk Turşu ve Kültür Festivali için turşular kuruldu.
Kendimiz ekiyoruz, sevgimizi veriyoruz ekerkene. Onun için lezzetli oluyor. Çubuk turşusu çok güzel yani. Bunu da başarıyoruz yani, şeyini de aldık, coğrafi işaretini de aldık. Güzel.
Ankara'nın Şirin ilçesinde festival için sadece salatalık değil, çeşit çeşit turşular hazırlandı.
Lahana, karışık, domates, fasulye hepsinden turşu yapıyoruz. Kara lahana ama çubuğu temsil eden salatalık olduğu için önceliğimiz salatalık.
Minik ustalar da turşu kurmak için tezgahın başına geçti. Festivale gelecekleri turşuların içinde bir de sürpriz bekleyecek.
Turşular kurulurken bu özel tüplerle içlerine dilek kağıtları da yerleştirildi. Kavanozlar festivalde açılmak üzere mahzenlerde özenle saklanacak.
Ünlü şefler, gurmeler, gıda üreticileri, gastronomi öğrencileri, tarım üreticileri ve sektör temsilcilerini bir araya getirecek Çubuk TurşuFestivali 8-11 Eylül tarihlerinde yapılacak.